Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Bugün videoyu birazcık farklı açıyorum arkadaşlar. Öncesinde video başlangıcı yaparken böyle çiftlik kurulumu yapan bir kişi olaraktan açıyordum ama artık e, yani çiftlik sahibi olan bir kişi olaraktan açıyorum. <laughs> O yüzden e, biraz mutluyuz. Bugünkü videomuzun konusu şu şekilde arkadaşlar. Hayvanlarımız geldikten sonra e, bizim günlük hayatımızda neler değişti? E, biz bunu çekeceğiz. Bugün vlog tadında bir videomuz olacak inşallah. En basitinden değişen şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Acele yok, panik yok, yetiştirmemiz gereken acil işlerimiz yok. Ve bu insana şöyle söyleyeyim, e, zihin olaraktan çok rahatlatıyor. Çünkü öncesinde her zaman bir işi yetiştirebilme telaşındaydık. Bugün şu işi bitirmemiz lazım, yarın şu işi bitirmemiz lazım diye sürekli programlar yapıyorduk. Ama artık Allah'ın izniyle öyle bir durumumuz yok. Ee, birazcık daha rahatız. Ee, en azından rahat çalışmaya çalışıyoruz. Kendimizi buna adapte etmeye çalışıyoruz. Çünkü uzun zamandır hızlı çalışıyoruz. Artık bünye alışmış hızlı çalışmaya. Ee, bu huyumuzu terk etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, şu anda abim e, kümesimizin ve evimizin odunu bitmiş. E, odununu kesiyor. Çünkü e, havalar birazcık soğuk. Kümesimizde e, sobamız hiç sönmüyor diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen yanına doğru bir gidelim. Bugün neler yapacağız ondan bahsedelim arkadaşlar. Evet, kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
<laughs> Seni de bir farklı gördüm.
He.
Sanki bir amele havasından çıkmışsın gibi.
He, işte bayramlıklarımı giydim.
Değil mi? <laughs>
Ya zaten hala yorgunum.
Evet.
Ama yok ya, yine iyiyiz çok şükür ya.
O yorgunluk öyle ha deyince atlatılacak bir yorgunluk değil.
Sabah kalktık. Tabii tabii. Bir de yani yatmak lazım. Yatmaktan kastım bir iki gün yatmayla atılmaz. İşte bir hafta on gün yatmak lazım. Ama bizim için çok problem değil. İşte sabah kalktık, bir kümesi gezdik. Bir video vardı, video işini halletti işte Yunus.
Evet.
Ee, ben odun kesmeye çalışıyorum. Bunun benzini bitti. İçinde yok. Or- oranını da yanlış koydum herhalde. Boğuluyor makine.
<laughs> Uzun zamandır ağaç motoruyla çalışmadığın için yağını iki kat fazla koyunca motoru boğmuş abim.
Gerçi öyle böyle bitti. Aynen öyle. Hatırlamıyorum yani böyle şey de yok. Benzin de kalmadı herhalde. Kesmiyor. Olmadı biraz atarız.
Hmm.
Daire testiyle keseriz. Artık elektriğimiz de var.
Yani evet.
Güneş enerjisini aktifleştirdik. Ya elektrik büyük zenginlikmiş Yunus ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten yani sanki her şey varmış gibi, hiçbir eksik yokmuş gibi. Bir tek su problemimiz var. Yani şöyle var. Daha döşemedik. Suyu da döşedikten sonra hiçbir sıkıntı yok.
Yani o da bir günlük bir problem yani. Bugün başlasan bugün o problemi çözersin.
Yani kay yani kayda değer bile almıyoruz işte.
Her şey. Tabii.
Bugün yarın çözeriz diye hesap ediyoruz.
Çünkü su kaynağımız var, pompamız var. Yani e, un hazır, su hazır.
Kümesin suyu full.
Sadece o hamuru yoğuracağız yani.
Yoğurt burada.
Başka bir iş yok. O manada da.
Ha.
Bakalım ne kadar kesmişsin.
Kesmedim hiç ya. Hiç kestirmedi ya.
Hmm.
Biraz kesmemiz lazım. Bunun da benzini yok. Benzin almak lazım.
Benzin de alamıyoruz yasaktan dolayı.
Aynen. Ya aslında şey, biz çiftçi olduğumuz için gidip gelme şeyimiz var da ilçeye gitmek lazım. Sırf üç beş litre için ilçeye de gitmeye değmez.
Evet.
İlçe mi? Kaza mı orası? Neyse artık istersen. Kaza oluyor herhalde.
Evet, bugün videomuzun konusu nasıl olacak abi?
Oh. Ya bugün her şey serbest. Bugün biraz daha vlog tarzında. Bugün ne yapacağız gibisinden. Aslında biz kahvaltıda açacaktık şeyi. Yunus'la beraber kaldık bugün paketlemede.
Hı hı. Evimizde şöyle çekelim
Kav Aynen. Kahvaltıda açacaktık ee, şeyi.
videomuzu.
Aynen ama işte videoları sabitle, dizayn falan derken montajı da açamadık. O on ikide mi kahvaltı yaptık lan?
Evet.
on ikide kahvaltı yaptık. Gece bir üçte kalktık, bir sobayı kontrol ettik falan derken.
Bugün hangi gün diye bahsedecek olursak arkadaşlar, tavuklarımızın geldiği günü paylaştığımız videoyu bugün paylaştık. Bugün sabah paylaştık.
Aynen.
Sabah erkenden kalktık, o videomuzu çektik. O videomuzun montajı falan derken e, size de bir saat vermiştik. Çok da fazla mahcup olmamak adına. Yani kahvaltımızı da geç yaptık. Her ne kadar saatimize uymasak da çok da fazla geç kalmış sayılmayız. Şu an videomuz yayında, on beş dakika önce yayınlandı arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Bundan sonra inşallah daha düzenli yayınlanacak. Zaten bir düzen gidiyordu.
Evet.
Bundan sonra daha düzenli olacak. Çünkü artık gece ikiye kadar çalışmak yok. Bir de küme sonrası ev burası.
Aynen öyle. Ben hala adapte olabilmiş değilim yani.
İnşallah güzel olacak.
Böyle e, kümese giriyorum.
Hala bir temponun içindeymişim gibi ama değilmişim gibi desene.
Evet.
O beni sürüklüyor.
İşte daha demin videoya giriş yaparken de öyle söyledim. Yani bu maratonu terk etmemiz gerekiyor böyle. Hani hızlı çalışma alışkanlık e, oluşmuş artık yani. O alışkanlığa sahibiz artık. E, o alışkanlığı terk etmemiz lazım. Birazcık daha yavaş çalışıyoruz şimdi. En azından çalışmaya çalışıyoruz diyelim.
O da o da bünyeye ters geldi.
<laughs>
Dün Yunus'un beli ağrıdı. Gelemedi. Dün akşam ben de böyle çalışıyordum. Yani ağır ağır takılıyordum. Hatta üstüm başımı hiç değiştirmedim. Temiz kıyafetlerimle, bu kıyafetlerimle.
Hı hı.
Ya bir sırtıma ağrı girdi arkadaş. Hızlı çalıştığımızda hiçbir şey yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Bünye geri tepiyor artık. Çok şükür iyiyiz ama bir problem yok. Allah'a çok şükür.
Kümese girdiğim zaman abi, sende de oluyor mu bilmiyorum da, kümese giriyorum, tavukların sesini duyuyorum, o nipellere falan vuruyorlar ya.
Şu aynen çıt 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 çok hoş oluyor değil mi?
Hep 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 gülerek giriyorum içeriye. Böyle bir adapte olabilmiş değilim yani.
Aynen.
O ortama alışamadım bir türlü.
Üç, üçkağıtçılar motor alırken gördüm. O şeyden bir altlık babam tel çekmiş.
Aha.
Koymuş koymuştum.
Onun altından giriyorlar değil mi?
on on beş tane belki yirmi tane vardı, kendim elimle attım biliyor musun? Tahta koydum oraya, gördün mü sen?
<laughs> Çok haylazlar ya.
Tahta koydum ben oraya, sen gördün.
Ha gördüm gördüm.
Oraya da bir tahta çekmemiz lazım. Ama iyiler ya, bayağı yayılmışlar.
İyiler iyiler, sıkıntı yok.
İnsan istiyor ki şey, şimdi daha önceki işimizde işin başında olmayınca her şey aksi giderdi. Yani hep böyle her işin başında, her işin yani her anında olmak zorundaydık.
Hı hı.
Ama şimdi mesela şimdi kahvaltı yapıyoruz, Yunus'a diyorum ki Yunus diyorum, acaba diyorum işler yolunda mı gidiyor? Tavuklar ne yapıyor acaba?
Ha.
Ama işte ne güzel işte ekmeğini veriyorsun, suyunu veriyorsun.
<laughs>
Yani onlar işini, yani onlar çalışıyor. Başında öbür işçiler gibi değil.
Evet.
Onlar çalışıyor diyor, bana ekmeğimi ver, suyumu ver, yerim sıcak olsun, altlığım kuru olsun. Her şey istediğin gibi gider diyor.
Bitti.
Biz onları yaptığımız halde yine kontrol etme gereksinimi duyuyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Ama
Çünkü bir tedirginlik var. İşe e, olan yabancılığımız da var illaki.
tabii tabii tabii.
E, bir de yani geçtiğimiz videoda da söyledim. Biz hayvanlara karşı birazcık duygusal bakıyoruz böyle. Yani o çok önemli bir faktör.
Aynen öyle.
Acaba işte mesela akşamleyin kalkıyoruz, sobaya odun atıyoruz. Acaba üşüdüler mi şöyle birbirlerine böyle yaklaşıyorlar. Ee, biri bir yere yığılma ihtiyacı duyuyorlar. Acaba üşüyorlar da mı böyle yapıyorlar diyoruz falan. Aynı, aynı bir evlat gibi diyebiliriz yani. Her ne kadar babalık duygusunu senin kadar yaşamış olmasam da.
Aynen güzel dedim. Oğlum bunlar huri huri.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Abim şu an odun kesiyor. Zaten vakit öğlen oldu. Ee, odun işlerimizi ayarlayacağız. Bir müddet yetecek kadar odunumuzu keseceğiz. Zaten burada yığılı odunlarımız var bizim. Sonrasında kümesin iç kısmını birazcık temizlememiz gerekiyor. Çünkü e, yani tavuklarda hastalık etmenini ortadan kaldırmak lazım. Orayı temizleyeceğiz. E, daha titiz olacağız o konuda.
Sobamız gelecek. Sobayı da çekeriz.
Sobamız gelecek paketleme evine.
Hiç çekmedik ha.
Evet, kuzine sobamızı.
Güzel kuzine sobamız var.
Paketleme evimize de böyle geçici bir düzen kurduk. Ee, mecburiyetten yani fazla masrafa girmemek için arkadaşlar.
Mecburiyetten.
Şu an oraya geçici bir düzen kurduk ama bir iki ay sonra e, orayı komple bildiğin ev olacak.
Bildiğin ev olacak inşallah.
Parkesinidir, fayansını da döşeyeceğiz ama bir iki ay bunu idare etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yani inşaat işinden az buçuk böyle bir anlayanlar varsa e, inşaatta ince işçiliğin müthiş paralar tuttuğunu herkes bilir.
Aynen ya, çok Allah razı olsun, böyle yakın çevremizde daha eskilerden, daha şöyle söyleyeyim, bizim binamız doksan altıda mı yapıldı?
Gerçekten.
doksan sekiz ha öyle bir şey, doksan yedide bitmiş.
doksan dörtte başlamış herhalde. doksan altı doksan yedi falan bitmiş.
Oranın fayansını döşeyen abi var. Yani babamların işte dayımların amcamların arkadaşı.
Hı hı. Evet.
O abi Allah razı olsun bize dedi, yani ben dedi işçilik şu an istemiyorum dedi. Biliyorum işte siz yeni bir iş kuruyorsunuz. Siz de sadece fayans alın, biz işçiliğini yaparız diyor. Ama tabii ki de biz hani o kısma da girmiyoruz.
Evet.
Ya zaten her şeyimiz hazır. Şu an sadece yatmak için kullanıyoruz orayı. Yemek yemek için tüpümüz var.
Hı hı.
İşte su tesisatımız var. Sadece lavabo ve banyosu yok. O da zaten köyümüz dört kilometre. İşte bugün ben gidiyorum. Yarın Yunus gidiyor. E burada var lavabomuz. Duş almak istesek alırız.
Evet.
Zaten burayı sadece yatmak için kullanıyoruz gibi bir şey.
Hı hı.
O yüzden çok da ihtiyaç duymuyoruz. Bize biraz da şey oluyor. E, kamp havası gibi. Hatırlıyor musun?
Evet.
Kamp yapıyorduk ya. Yani bizim için çok lüks.
Aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Hani yani şimdi İstanbul'da kıyaslamıyoruz. Hani böyle bir heyecan aradığın zaman şimdi bir de kuzine sobayı kurdun mu daha güzel olacak.
Aha. Yani içeride koltuğumuz, moltuğumuz, her şeyimiz var yani.
Her şeyimiz var.
O manada sıkıntı.
Çekeriz. Bir çekelim bugün sobayı kurarken.
Aha. Bugün sobayı kurarken dediğin gibi çekeriz. İçerideki ortamımız güzel yani. Bizim e, sevdiğimiz ortamlar. O yüzden çok acele etmiyoruz. Hani ekstra böyle masrafa girmeye ihtiyaç duymuyoruz. E, ileride hani konforu arttırmak adına biraz işte çark, çarkı döndürdükten sonra e, o yükün altına o zaman girmeyi düşündük arkadaşlar.
Aynen. Oğlum ne diyorsun? Elektriğimiz var.
<laughs> Elektriğimiz var. Gerçekten büyük bir lüks.
Ya bak ben sana bir söyleyeyim. Bak bunu hayal edemez. Hiç kimse. Elektrikli bir yerde oturan bir insan hayal edemez. Yani ben de demiyordum.
Evet.
Kimse demez. Ama elektriğin, suyun ne kadar büyük bir veli nimet olduğunu hayal ediyoruz. Bak biz burada hem varlık hem yokluk yaşıyoruz. Nasıl biliyor musun? İstanbul'a gidiyoruz. Çok şükür İstanbul'daki durumumuz çok çok iyi. Yani İstanbul'da her şeyimiz var. Yani benim evim dubleks mesela. Hani o derece her şeyimiz çok iyi. Bütün düzenimiz, her şeyimiz var. Eve İstanbul'a gidiyorum, bazen duş alıyorum. Lan diyorum su ne kadar çok akıyor yani, bol bol.
Değil mi?
Burada mesela duş alıyoruz.
Kesinlikle. Ev ne kadar büyük diyorum ben mesela.
He, burada mesela duş alıyoruz Yunus, şey bir kova.
<laughs> Evet.
Bir kova suyu alıyorsun, kovandan aşağı gidiyorsun. İşte iki kere şampuanlandın. Hemen hızlıca şampuanlanıyorsun, çıkıyorsun. Ama İstanbul'da değil ki. Duşun altına giriyorsun, o akıyor. Büyük veli nimet ya, var ya, müthiş.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bu duygunun aslında tüm gençlerin yaşaması gerekir. Yani tüm gençlerin bu duyguyu yaşaması gerekir ki kesinlikle arkadaşlar.
Kesinlikle biz şükretmesi lazım insanlara.
Çünkü yani biz ne kadar bunu anlatırsak anlatalım, bunun yokluğunu görmezsek bunu anlayabilmek imkansız.
Bak en basitinden Yunus, dün yaşadığım stresi söyleyeyim ben sana.
Kesinlikle imkansız.
Güneş panelini kuruyordum, sen yoktun.
Güneş panelini kurarken şarjım yüzde üç. Elektrik sıkıntımız var. Güneş panelini aldığımız firmayla diyalog halindeyim. Hani hata yapmayayım diye arada arayıp soruyorum. Her şeyi yaptım. Adam arıyorum. Adamın da telefonu o an çekmiyor artık neredeyse. E, şarjım da bitecek. Adam arayamayacağım ama size enerji vermem lazım. Yemlere yemlik basmam lazım.
Evet.
Anladın mı? Ya bir böyle bir karmaşa oldu acaba lan. Şimdi şarjım bitecek, şarj edemiyorsun. Bak İstanbul'da böyle bir şey yok.
Evet. Kesinlikle.
Ondan sonra adam zaten telefonu ara ara çekiyor. Ondan sonra her neyse bir şekilde ulaştım. Telefonda şarjı yüzde bire kadar yetti. Yüzde birde adamla ulaştım. Her şeyi çözdüm. Abi elektrik geldi mesela dün. Bak bu büyük bir veli nimet. Dün kümesin önünde bir ışığımız var.
Hı hı.
Dış ışığımız. Dış mekan ışığını açtık. Sabaha kadar yandı. Yani bu ne demek biliyor musun?
Paketleme evimizin önündeki ışıkta.
Paketlemenin tabii ki de şimdi bu yarın bugün televizyon getireceğiz buraya. Biz burada yokluğu gördüğümüz için.
Tabii.
Ama önceden olsa ne yapacaktık? Jeneratörü taşı, jeneratörü götür, jeneratörü getir, uzatmayı çek, ölüm ya.
Uzatma kablosunu çek. Aynen öyle. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Zaten İstanbul'dakiler de şunu şu şekilde empati kurabilirler. iki saat üç saat gece veyahut da gün içerisinde elektrik gittiği zaman ne yapıyorlar? Herkes işte e, o bölgedeki dağıtıcıyı arıyor. İşte elektrik ne zaman gelecek? Şöyle mağdur olduk, böyle mağdur olduk. Sizin şu gördüğünüz çiftlik arkadaşlar bir yıl boyunca elektriksiz, elektriksiz bir şekilde biz burada yaşadık ve bu, biz bu çiftliği o şekilde kurduk yani.
Öyle bir şey. <laughs> Yunus yanlış hatırlamıyorsam beş bin lira mıydı mazota para verdik? Benzine iki bin lira.
Sadece hazırlık zamanında verdik onu.
He, beş bin ve iki bin lira toplamda yani çok rahat buranın traktör, bizim mazot zaten bir traktöre var.
Ondan sonra kaç defa aldık? Hı hı.
Bir de şey var. Sen ama mazotumuz biraz var.
Evet.
Benzin söyleyeyim. Çok rahat üç dört liralık benzin yemişizdir.
Bence çok daha fazlası var.
Fazlasını yemişizdir. Abi her gitmemizde yüz lira.
Kesinlikle.
Her gitme... Oğlum yüz liraya döküyorsun yarısı doluyor.
Evet.
E yüz lirayı da mesela kullandığın zaman bir günde bitiyor. Ama çok şükür bundan sonra sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Bak mesela benzin bitti, kesmeyecek.
Hı hı.
Bir tık inceleri toplarız. Gider daire testereyle güneş de var bugün.
Kesersin.
Keser bitiririz.
Aynen öyle. Evet, çok uzun bir video oldu.
Aynen.
<laughs> on bir buçuk dakikalık vlogun, vlogun, o da çok güzel oldu.
Vlog.
Vlogun e, giriş kısmı oldu arkadaşlar. Devamında görüşmek üzere diyelim. Bakalım bugün ne işler yapacağız. E, öncelik sırasına göre işlerimizi ayarladık arkadaşlar. Gün içerisinde videonun devamında görüşmek üzere diyelim. Evet abi, ver coşkuyu.
Herkes traktörü soruyordu. Traktörle bu aralar pek işimiz yok.
Adamın, adam diyor ki abi diyor iki yüz elli beş T nasıl diyor, iyi mi diyor. iki yüz elli beş T'ye selam söyleyin diyor.
Aynen. Bir tane abimizin bir neydi hatırlamıyorum ama o abi hep soruyor.
Aynen öyle. O yüzden şöyle iki yüz elli beş T'den de kısa bir kesit paylaşalım.
En çok bunu seviyorum.
Sesine kurban. Bizim can yoldaşımız, can yoldaşımız. Bu süreçte tüm yükümüzü bu gördüğünüz emekler taşıdı arkadaşlar. doksan dört model kim bilir kimlerin yüklerini taşıdı. Belli bir miktar odun yükledik arkadaşlar. En azından bir süre yetecek kadar. Şimdi onları keseceğiz, istifleyeceğiz. Sonrasında kümesin içerisinde temizliğine geçeceğiz. Birazcık yem getireceğiz falan derken e, öyle ufak tefek işlerimiz var arkadaşlar.
Var ya abi. Başka oyuncağın yok, ne yapacaksın?
Bu ekili mi?
Şu sol taraftan gidebilirsin. Ağaçların arasında. Yarım depo mazot yedim be abi ya. Evet arkadaşlar, burada da yoncalarımız nedense bir türlü gelişim göstermedi. Ya toprağın zayıflığından olabilir. Buralar normalde hep yonca. Reygraslarımız fena değil, görüyorsunuz zaten. Bayağı gürler. Ee, yakın zamanda tavuklarımız kümese adapte olduktan sonra yayılıma çıkartacağız.
Ağaca
Evet arkadaşlar, vakit oldu akşam. Şöyle gösterelim odunlarımızı. Malum ağaç motorumuz olmadığı için siplerle, daire testereyle anca bu kadar kesebildik. Çünkü çok uğraştırıyor onlar. E, biz de birkaç gün idare etsin diye kestik. E, burada şehre <laughs> şehre gidince arkadaşlar benzin alacağız. Ağaç motoruyla keseceğiz. <laughs> Olduk köylü. <laughs>
Ben bugün İstanbul'a gidiyorum ama ben iki gün şehirliyim.
Evet. Gelirken artık benzin alırsın, ağaç motoruyla şöyle bir ramurk e, en azından şeye çek keseriz.
Aynen.
Biraz rahat ederiz.
Aynen.
Ee, yukarıdaki çiftliğimizden de, kardeş çiftliğimizden de arkadaşlar yemlerimizi getirdik. Komşu çiftliğimizden arada sırada bahsediyoruz. Tüm yemlerimizi oraya e, indirdik.
Bizim bir
İhtiyaç oldukça buraya da indiriyoruz.
bizim bir arkadaş vardı. YouTube'da yorum yazıyor sürekli. Neydi ya? Gençten bir arkadaş. İsmi neydi ya?
Şimdi bir hatırlamazsak ayıp olur ya. <laughs> Bazı sıkı takipçilerimiz yani biraz e, sayısı arttığı için bende de hiç yoktur.
İsmini bak, benim zaten isim hafızam sıfır. Çocuğun simasını hatırlıyorum profilinden ama neyse o kendini bilir izleyince.
Aynen.
O demişti abi demişti komşu çiftliğin e, videosunu da bekliyoruz. Onu da çekeceğiz, çekeceğiz inşallah.
Çok yakın zamanda inşallah çekeceğiz aklımızda.
Buradan sana selam olsun.
<laughs> Yukarıdan da on çuval yem getirdik arkadaşlar.
<laughs> Çekeceğiz onu.
Şöyle abi sen onu tek başına alma bence.
Almayayım ya. Biz iki kişi taşıyoruz bunu.
Alma, gel gel. Aynen. İki kişi, çünkü elli kilo olduğu için e, iki kişi taşıyoruz arkadaşlar.
İçeride var ha. Aynen. Gerek yok.
Biraz ağır malum.
Şimdi adamların otomatik yemliği var. Ben basayım mı?
Evet.
Sen, sen oradan bak.
Sen çalıştır.
Şu anda tamam.
Ben hat sonuna gideyim o zaman.
Şu anda arkadaşlar bizim her şeyimiz tamam.
Tamam.
Sadece hattın sonuna pano gelecek.
Evet.
Sensörlü pano.
Hı hı.
Hattın sonu dolduğu zaman otomatikman yemliği kesecek.
Evet.
Şu anda olmadığı için Yunus kontrole gitmesi lazım. Oradan bakacak. Dolunca ben buradan manuel olarak keseceğim yani.
Aynen. Hat sonu e, yemliği olaraktan geçiyor arkadaşlar o. Şu an o yemlik mevcut ama sensörü daha takılmadı. O yüzden şu an manuel olaraktan gözle kontrol yapıyoruz. Şöyle hemen silomuzu çekelim. Silomuza yemimizi koyduk arkadaşlar. Birazcık karanlık bu bölge. Şu an e, içerisinde bunun burgu demir gibi bir şey var arkadaşlar. E, o şu gördüğünüz borunun içerisinde dönerekten yemi ileriye doğru taşıyor. Aynı matkap ucu gibi bir demir arkadaşlar. Şöyle hemen içeriye doğru girelim. Tavuklarda da artık bir alışkanlık oluşmuş. Bu yemliğin sesini duyunca hemen e, yemliğin başına üşüşüyorlar. Alışmışlar demek ki. Evet.
Hadi kızlar, tempo tempo. Hadi bakalım kızlar.
Açılın kızlar.
Ne aslanlarım, ne yavrularım. Ne?
Akşam oldu, havalar soğumaya başladı. Sobamızı da yaktık şu an. Evet, şöyle boş bir yemliğe gidelim. Sondaki yemlikler boştu. Orada nasıl yemin geldiğini görürsünüz. Hepsi nasıl üşüşmüş başlarına. Daha tam buraya ulaşmamış arkadaşlar. Bu sondakiler boşaldı. Biz bilerek basmadık ki hani boşaldığını bilseler dahi ortadaki yemliklere yönelsinler diye. Ortadaki yemlikler çünkü dolu. Sadece bu sondakiler boş. Ne oldu? Sen yemek mi bekliyorsun? Ha? Eşek herif seni. Daha buraya da tam ulaşmamış. Yem tüketimleri güzel arkadaşlar. Yani tüketmeleri gereken miktarı şu an tüketiyorlar. Evet, şu an burada. Yavaş yavaş geliyor, görüyorsunuz. Kızlar afiyet olsun. Bereketli olsun. Abi doldur doldur. Daha boş. Daha gelmedi buraya.
Evet arkadaşlar, şu boş olan bizim haylazların oyun alanı. Kavga etmek isteyen, dövüş etmek isteyen, birbirini kovalamak isteyenler hep buraya geliyorlar. Burada oyun oynuyorlar. E, tabii akşamleyin de sobamız birazcık e, kümesin ortasına doğru olduğu için orası birazcık daha sıcak oluyor. O yüzden buraya genelde boş bırakıyorlar. İleriye doğru birazcık yığılma oluyor arkadaşlar ama öyle sıkıntı teşkil edecek kadar e, çok bir yığılma yok. Hayvanın zaten yaratılışında var bu yığılma meselesi. Evet, yemliğimiz buraya kadar geldi. Şu an boşalıyor. Kızlar da bekliyor. Bugün deneme yaptım. Ee, biliyorsunuz biz e, yayılım alanlarına reygras ve yonca ekmiştik. Abi hala gelmedi. Bu namussuzlar bayağı yemişler. <laughs> Regras ve yonca ekmiştik arkadaşlar. Ee, hayvanları alıştırabilmek adına, dediğim gibi yakın zamanda çünkü bunları yayılıma çıkartacağız. Hayvanları alıştırmak adına bugün bir teneke e, regras biçtim. Önlerine attım. Korktular. <laughs> Daha önce hiç yeşillik yemedikleri için. Ama yavaş yavaş alışacaklar. Birazcık tüketmişler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi son hattımıza da yemliklerimiz, e, yemlerimiz doldu arkadaşlar. Abi kesebilirsin. Birazcık kızlar rahatsız olmadınız inşallah sesimden. Ben size daha türkü söyleyeceğim, şarkı söyleyeceğim. <laughs> Bak bak. Ha, şunu da hiç bahsetmedim. Görebilirsem bir gün göstereyim arkadaşlar. Burada bin altı yüz tane tavuk var ve içlerinden sadece bir tanesi farklı. İçlerinde bir tane gri tavuk var. Bakalım görebilecek miyim? O da aralarına karışmış demek ki. Hiç de yabancılık çekmiyor namussuz.
Acaba onun cinsi ne Yunus?
Bilmiyorum ki, hiç kendisini de belli etmiyor yani. Dışlamıyorlar da. İri de bir tavuk yani. Güzel de bir tavuk. Görebiliyor musun abi?
Yok, ona bakıyorum da şu an. Herhalde ön sıralarda takılıyordu.
Aynen, hep bu oranın, onun mekanı burası.
Evet.
Bayağı da kendini belli ediyor aslında.
Evet. Ama şunu arıyorsun ya.
Aa, gördüm gördüm. Gel gel.
Nerede?
Sen bir tutsana, ben şunu bir alayım. Göstereyim.
Şurada, şurada, şurada.
Bak bak bak.
Bu da sabitlenecek.
Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi biz bu işin yabancısıyız. Bu tavuğun ırkını bilenler varsa <laughs> e, yorumlara yazarlarsa seviniriz. Biz bunun ırkını bilmiyoruz. Bu numunelik bin beş yüz doksan dokuz taneden sadece bir tanesi bu şekilde.
Cincik tavuk.
bin altı yüzüncü tavuğumuz bu şekilde. Cinsini bilmiyoruz gerçekten.
Bunu, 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 bunun adı ne olsun?
Ben daha önce hiç görmedim.
Buna bir ad koyalım.
Ne?
Cincik tavuk.
Cincik. <laughs>
Ne koyalım, buna bir isim koyalım.
Alacalı.
Tam alacalı olsun bu.
<laughs> Alacalı olsun bari.
Tamam.
Hiç de düşünmedim. Doğaçlama. İlk aklıma gelen şey.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bunun cinsini bilen varsa yazsınlar. Merakla bekliyoruz.
Hadi bakalım atla. Hadi.
Yunus ben şu manuel yemliğe de şey vereyim.
Tamam.
Bak Yunus şunu da babam fark etmeden sen bir versene, ben bir açayım.
Evet arkadaşlar, son durumumuz bu şekilde. Bugün yaptığımız işleri gördünüz.
Dayı beni çağıracak şimdi.
Ee, işe birazcık geç başladığımız için çok fazla bir iş çıkmadı. Biz de ağırdan alıyoruz dediğim gibi. Yani dinlenme aşamasındayız şu an. Ee, akşamleyin de bu kümesin ön tarafını temizleyeceğim. Orası daha e, yani daha temiz olacak. Oraya pis ayakkabılarımıza girmeyeceğiz. Oraya farklı ayakkabıyla gireceğiz. Kümesin içerisine zaten terlikle giriyoruz. Dışarıdaki ayakkabımızı çıkartıyoruz. Yani iki kademeli olacak. O gördüğünüz siyah kapıda ayakkabımızı değiştireceğiz. Kümese gelirken de bir daha ayakkabımızı değiştireceğiz. Ki e, yani netice itibariyle bunlar canlı ve adet olaraktan çok fazlalar. Çin'de bir virüsün yaygınlaşması gibi bir şey arkadaşlar bu. Burada nüfus fazla olduğu için birisinde bir hastalık olunca bir bakıyorsunuz ki hepsi aynı hastalığa kapılmışlar. O yüzden titizlikle e, bu konuyu idare etmek lazım diyelim arkadaşlar.
Yunus benim manuel yemliğimi bak. Yemliği buraya koydum. Yani boş olunca almış almış götürmüşler oraya. Bak dolduruyorum onu. Onlar durun bakayım kızlar. Durun. Durun aslanlarım. Durun bakalım.
Buraya birkaç tane manuel yemlik alacağız arkadaşlar.
Ya yemliğimiz yetiyor. Biz ama sadece içimiz rahat etsin. Hani böyle şeyi azaltalım.
Evet. Yani şöyle düşündük. O e, otomatik yemlik kolonun diğer tarafında olduğu için yani kolonun bu tarafındaki tavuklar olaya gene ulaşıyorlar. Ulaşmıyor değiller ama hani biz onu oradaki yığılmayı birazcık azaltmak istedik arkadaşlar. O yüzden buraya üç dört tane manuel yemlik alacağız. Elle dolduracağız. Bir nabız yoklayacağız yani, bakalım. Sadece denemek maksadıyla öyle bir şey düşünüyoruz. Çünkü bunu dolduruyoruz. Bunu her türlü bitiriyorlar yani.
Yiyorlar.
Evet. Bugün sen sabah doldurmuştun değil mi?
Sabah da doldurdum aynen.
Sabah doldurdun ağzına kadar. Akşamleyin hiçbir şey yok.
Aynen. Ya bak Yunus ben yarın yokum. Şimdi dikkatimi çekti. Sen babama izah edersin. Ya da sen yaparsın bunu, gel. Bak bu muhtemelen görüyor musun ne kadar doluyor buna. Bu babam alta tel çekerken bunu biraz yukarı kaldırmış. Yukarı kalınca gördün deliklerini.
Aa evet. Hmm.
Söylersin o teli keser biraz aşağı iner. Bir şey olmaz, bunu da yiyorlar. Buradan çok yiyorlar zaten de.
Orayı bitiriyorlar hatta.
Evet. Yine de biraz aşağıya alırız onu.
Anladım. Bak buralar da fazla dolmuş. Muhtemelen hat oradan itibaren gerildiği için e, buraya fazla doluyor yani.
Hmm.
Sonlara o kadar dolmuyor. Onu hallederiz. Basit bir iş o.
Aynen. Buna niye az dolmuş? Ha yok. Tamam iyi buna.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük işlerimiz bu kadardı. Daha tam anlamıyla kümese alışamadık. Dışarıda da işlerimiz olduğu için e, kümesin içerisinde çok vakit geçiremedik. Kümesin içerisinde daha çok vakit geçirdiğimiz videolarımız olacaktır. E, kafamızda farklı düşünceler var. Her hafta bir defa e, kümes içerisinde sohbet gibi bir düşüncemiz var arkadaşlar. Bakalım e, inşallah hayata geçireceğiz onu da. Birazcık işleri düzene soktuktan sonra diyelim ve bu videomuzu da burada kapatalım. E, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bu aralar bizi çok mutlu ediyorsunuz. Allah razı olsun. Yani biz çok memnunuz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.